Ben Pınar Karadeniz, 16 yaşındayım. Malatya Spor Lisesi'nden katılıyoruz. Erkeklerde Fen Lisesi, Malatya'da kızlar olarak Spor Lisesi olarak geldik. Mücadele edeceğiz, kazanacağız. İddialıyız.
Evet.
Öyle.
Nasıl bir antrenmanlardan geçtiniz? Hazırlık süreciniz nasıl oldu?
Hazırlık sürecimiz haftada 3 gün antrenman yaptık. İyi hazırlandık ve kazanmak istiyoruz.
Evet.
Ve iddialıyız.
Teşekkür ederim.
Öncelikle Malatya Erman Ilıcak Fen Lisesi'nden 5 kişi olarak geldik. Antrenmanlarımız her hafta ikişer olarak ve ayrıyeten de özel dersler aldık. Bu yarışmaya rakiplerimize eleye eleye geldik zaten ve buradan kazanarak ayrılmak istiyoruz. O yüzden de buradayız.
Merhabalar, ben Burak Can, soyadım Almiş. Sinop'tan geliyorum. Toplamda buraya 13 kişiyle geldik. Güzel hazırlandık. İnşallah güzel bir başarı elde edip Türkiye Şampiyonası'na gitmeyi hedefliyoruz. Diğer arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Tenis spor sence nasıl bir spor?
Bence güzel, gayet güzel gayet. Bence herkesin de yapması gereken bir spor. Çünkü vücudumuzun bütün bölümlerini çalıştırıyor. Bu tarz organizasyonlar öğrencilerin hem gelişim açısından gerçekten yararlı bir şey. O yüzden herkese tavsiye ediyorum.
Türkiye Tenis Federasyonu görevli hakem Yakup Takar. Genç 2024-2025 eğitim öğretim yılı Gençler Okul Sporları Grup Müsabakası Erzincan Ülkü Spor Kompleksi'nde 65 sporcu 13 il katılımıyla bugün itibariyle başlamıştır. Katılım gerçekleştiren tüm sporcularımıza ve illerimize başarılar dilerim.
Kaç gün sürecek hocam?
3 gün sürecek toplamda. Turnuvamız 3 gün programına şeklinde ayarlanmıştır.
Burada birinci ve dereceye girenler sonraki
Evet, grup müsabakasını sonraki aşamada Ankara ilimizde tekrardan turnuvaya devam edeceklerdir.